Merhaba arkadaşlar, ben Gülnur Meşe, kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videom bugünkü peluş oyuncakların yıkanması. Şimdi bu peluş oyuncak bende uzun zamandan beri duruyordu. Oğlum, benim küçük oğlumun oyuncağı. Oğlum şu an yetişkin, büyük, hatta avukatlık okuyor ama bu oyuncağın anısı bizde çok büyük. Oyuncağı babası oğluma küçükken aldı ve beni aradı. Dedi ki kapıyı sen açma, oğlum açsın, ona bir sürprizim var dedi. Ben de tamam dedim. Kapı çaldı. Oğluma dedim yürü oğlum git kapıyı aç dedim. Gitti kapıyı açtı ama ben de bilmiyordum sürprizin ne olduğunu. Bu köpeği görünce o zaman Mert de küçük, 2-3 yaşları, 2 yaşlarında falan, 2-2,5 yaşlarında köpeği görünce korkarak yanıma kaçtı. Anne! Evde köpek var, beni ısıracak diye ağlaya ağlaya koşa koşa geldi. Çok korkmuştu. O günden beri bu oyuncak oğlumun oyuncağı ve saklıyoruz ama şu an şöyle görüldüğü gibi de kirlenmiş dura dura. Şimdi ben bunu makineye yıkamaya atacağım. Şöyle kirlerimiz var. Silmekle uğraşmayacağım. Makineye atacağım. Program seçeceğim ve yıkayacağım bu oyuncağı. Şimdi makineye götürelim. Önce kafasından sokalım diyorum ben. Kafası da şöyle sert biraz ama inşallah bozulmaz. Arada bir yıkadım kısa program. Hiçbir şey olmuyordu. Şimdi tekrar bir yıkayacağım. Şöyle köpeğimiz. Her gelen bu köpekten bir korkup tırsıp geri kaçıyordu. Yumuşatıcı da atalım, mis gibi koksun. 40 derecede yıkayacağım. 35 dakika. 800 devir ya da 1000 devir mi yapsam? 1000 devirde yıkayacağım. Yıkadıktan sonra çıkartırken yine devam ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Peluş oyuncağımızı yıkadık. Şöyle. Şimdi çıkarıyoruz. Yıkadık köpeğimizi. Çıkarması da zor olur.
Evet, kafası ay sökülmüş, inanmıyorum. Şöyle tertemiz oldu. Sadece şurası sökülmüş. Burayı da dikeriz. Evet, makinemizi de kapatalım. Köpeğimiz böyle yıkandı. Pırıl pırıl parladı. Şimdi dışarı çıkaralım, kurusun. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Evet arkadaşlar, bunu şimdi dışarı koyuyorum. Kurusun. Pamuk da bunu gerçek sanıyordu ilk geldiğinde. Çok böyle havlıyordu, korkuyordu, kaçıyordu. Aynı Mert abisi gibi. Pamuğu da çek. Geriden çeksem mi? Kim bu? Kim anne? Şöyle koyalım kurusun. Pamuk. Anne. <laughs> Kıskandın mı sen? Kıskandın mı sen? Kim bu kim? Oy bucum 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 bucum. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip edin. İyi bayramlar, iyi seyirler.